yüz üç kendini bilmez adam bir gece yarısı Türk Silahlı Kuvvetlerini göreve çağırıp Türkiye'nin demokratik kurumlarına ve seçilmiş iradeye darbe muhtırası diyebileceğimiz bir bildiri yayınlıyor. Bir kesim muhalefet, daha çoğunluk e, muhalefetin hepsi de diyebiliriz. E, bir e, ifade özgürlüğü diyenler de oldu. Bunun yanı sıra yarım ağızla kınama yapan partiler oldu. Biraz bu konuya değineceğim. Lakin bugün dokuz yüz on dernek, dört yüz sekiz vakıf, yirmi yedi üniversite, yüz on dört oda, beş yüz elli sendika, kırk altı federasyon sivil darbe yaptı bu bildiriye karşı. Aslında niçin bunu böyle söyledik? Çünkü birileri e, bu cuntacı zihniyetin bildirisine ifade özgürlüğü gibi bir şey söylediği zaman elbette bu milletin bir kesiminin yapmış olduğu şey de biz de sivil darbe diyoruz. Haliyle e, burada ifade etmemiz gereken e, bir konu var. Ordu içerisinde geçmişten bugüne bir kesim var ki e, her fırsatta Atatürk e, ilke ve devrimlerin arkasına saklanarak imtiyazlı statüsünü korumak için e, bu ülkede e, hukuka ve kanunlara e, riayet etmeyen, apoletin gücünü millete karşı kullanan bir kesim oldu ve bu kesim bugün yine bir bildiriyle karşımıza çıktı. En sert şekilde e, karşılık buldu kamuoyundan ama yetmiyor. Bugün özellikle benim e, ele almayı düşündüğüm şey e, muhalefet partilerinin e, bu konuya bakış açısı ve e, açık ve net şekilde ifade etmem gerekiyor ki burada e, üzüldüğümüz Türkiye'de siyaset kurumuna sahip çıkması gereken muhalefetin bugün vesayet kurumlarına, cuntacı zihniyete yarım ağızla yapmış olduğu kınama ve alttan yapmış oldukları desteklerdi. Biz e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu anlamda geçmişten bugüne vesayete, cuntacı zihniyete olan yaklaşımını biliyoruz. Bugüne kadar yapılan hiçbir darbe, hiçbir darbe teşebbüsünden Cumhuriyet Halk Partisi etkilenmedi. Çünkü yapılan her bildiri ve darbenin içerisinde bir kesim bulunduğu için böyle bir problem olmadı. Lakin bugün Ahmet Davutoğlu, Gelecek Partisi, yine Ali Babacan'ın kurmuş olduğu DEVA Partisi, İyi Parti çeşitli açıklamalarda bulundu. Biraz onu ele almak istiyorum. Ve talihsiz açıklamalar olduğunu özellikle vurgulamam gerekiyor. Yani yarım ağızla darbe kınaması olmaz. Bunu ifade etmek gerekiyor.
Sayın Davutoğlu'nun şöyle bir e, açıklaması oldu. Milli iradenin yanındayız. Militarist ya da sivil bir e, girişim fark etmez. Darbe heveslerine geçit verilemez. Kötü niyetli bir sorumsuzluk örneğidir dedi. Hemen ardından e, asıl talihsiz dediğimiz ikinci açıklaması, saçma sapan bir bildiri üzerinden mağduriyet algısı oluşturup gerçekleri unutturmaya çalışmayın. Bu açıklama Davutoğlu'nun ikinci açıklaması olup tam olarak söylediğimiz gibi yani on beş Temmuz gibi bir sürecin içerisinde bulunan e, ve başbakanlık yapmış bir ismin böyle bir açıklama yapması e, amiyane bir e, tabirle e, kabul edilemez e, bir açıklamadır. Bunu özellikle ifade etmek gerekiyor. Çünkü böyle bir açıklama yani bu ülkede bugüne kadar e, mücadele vermiş demokrasi şehitleri için de e, tarihimiz için de bir hakarettir böyle bir açıklama. Hemen e, ardından dediğimiz gibi Deva Partisi yine Ali Babacan, yani bu e, yıllarca bu hükümetin kabinenin içerisinde yer almış ve birçok e, problemin içerisinde bulunmuş biri olarak yine buna yakın ağız birliği yapılmış gibi bir açıklama geldi. Onu özellikle ifade edelim. İktidarın sürekli düşman belirlemesi ve e, Suni mağduriyetler kampanyasına devlet kurumlarını katması yarınlara zarar verirmiş. Çözüm tam demokrasi diyor. Şimdi burada nasıl bir kınama yapılmış? Yani e, ben değerli e, takipçilerimizin kendi e, yorumuna bırakıyorum bu kısmı ama birilerinin hükümeti tehdit etmesi bir suni gündemse bu ülkenin gerçek gündemi ne olmalı? Yani böyle bir e, dönemde tam demokrasi e, kavramını kullanıp siz e, bu şekilde bir tehdidi, kurumları dizayn etmeyi, hükümete seçilmiş iradeyi parmak, parmak sallamayı siz demokrasinin, tam demokrasinin neresine yerleştiriyorsunuz? Özellikle söylemek istiyorum. Şimdi e, burada problemimiz şu. Ya biz e, dediğimiz gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, tavrını biliyoruz. Yani on beş Temmuz'da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın bir evde televizyon karşısındaki konforlu duruşunu unutmuş değiliz. Bu anlamda bugün yapmış oldukları açıklamaları söyleme gereksinimi dahi hissetmiyorum. Çünkü e, her zamanki bildiğimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin darbeye bakış açısı. Dolayısıyla burada e, net ifade etmemiz gerekiyor ki e, bir darbe teşebbüsü ve iması vardır. Açık bir tehdit vardır.
E, varlığını korumak anlamında cuntacıların her zaman yapmış olduğu Cumhuriyet Halk Partisi ve e, İYİ Parti'nin bu anlamda imzalanan bildiride parmağı vardır. Bu çok net e, bir şekilde ortada ve e, özellikle e, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener bu konuyla ilgili yapmış olduğu açıklamada çok sert bir şekilde bir zevzeklik olduğu e, terimini kullandı. Yani bu bildiriyle ilgili tam olarak aslında bugün İYİ Parti'nin içinde olduğu ruh hali bir zevzeklik halidir. Kendi deyimiyle bunu söylüyoruz. Niçin diyecek olursanız bu bildiride İYİ Parti'nin e, üyesi isimlerin imzası var. Geçtik onu. Bu bildiriye destek çıkan İzmir Milletvekili var. Yani İYİ Parti'nin e, üst yönetim kadrosunda da görevli bir kişiden bahsediyoruz. Aytun Çıray. Böyle bir durumda e, yani açıkçası ülkemizin e, gündeminin cuntacılar tarafından belirlenmesine biz izin vermeyeceğiz. Yani on beş Temmuz'da ders çıkarmayan cuntacı zihniyet ve bunlara karşı en büyük ders bugün e, yine hükümet tarafından alınan kararla e, oldu. E, son olarak e, bu bildiride imzası olan e, amirallerle ilgili e, lojman haklarının alınması ve e, farklı e, hukuki süreçlerin başlatıldığı gibi çeşitli e, uygulamalar ve hukuk e, mücadelesi başladı ve soruşturmalar başladı. E, biz e, çok net bir şey ifade ediyoruz buradan. Bu ülkede e, tarihi itibariyle birçok kez bu süreçler yaşandı. Dolayısıyla biz e, yapılan bildiriyi bir e, ifade özgürlüğü olarak nitelendirmediğimiz gibi aslına uygun e, bakıldığı zaman aslında burada bir kesimin e, hükümeti açık bir şekilde bir tehdit durumu var. Biz geçmiş e, birkaç gün öncesinde yine büyükelçilerin böyle bir e, ifadesi olmuştu. Ardından baktığımız zaman şimdi Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin destek mahiyetinde bir e, bildiriye çıkışları oldu. E, net ifade edelim, bugün bu bildiriye karşı bir imza kampanyası başlatırsa milyonlarca insan imza kampanyasıyla bu bildiriye karşı da çıkacak. Gerektiğinde bu ülkede on beş Temmuz'da olduğu gibi meydanlarda iradesine sahip çıkacak bir halkın olduğu da unutulmamalı. Lakin e, bu kitleye e, hukuk dersi de iyi şekilde verilmeli. Teşekkür ediyorum.